Çok konuşulan ve dikkat çeken dönem dizisi Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar, yeni bölümleriyle tekrar ekranlara geri döndü. Birçok sanatçı, asker ve devlet adamı yetiştiren bu ailenin küçük oğlu Suat ise, Şakir Paşa'nın sanatlarında zirveye çıkmış diğer çocukları ve torunlarına nazaran gölgede kalmış ve hakkında oldukça az bilgiye rastlanmıştır. Ünlü gazeteci ve yazar Murat Bardakçı güncel yazısıyla, bu ünlü ailenin sır dolu yaşamıyla dikkat çeken üyesi Suat Şakir Kabaağaçlı hakkında az bilinenlerin açığa çıkmasına vesile oldu. Bu yazıda yer verilen bilgilere göre Şakir Paşa'nın küçük oğlu Suat, 1899 ile 1972 yıllarında yaşamış ve Türk İstihbarat Teşkilatı adına oldukça önemli görevler yerine getirmiştir. Bu hayati görevler aynı zamanda yaşamı hakkındaki sırların ve bilinmezliklerin de ana nedenidir. Yine söz konusu yazıdan edindiğimiz bilgilere göre, oldukça geniş bir çevreye sahip olan Suat Şakir Kabaağaçlı, İkinci Dünya Savaşı döneminde, o zamanın Türk İstihbarat Teşkilatı adına başta Alman ajanları olmak üzere yabancı devlet casuslarını takip ve tespit çalışmalarında bulunmuştur. Oldukça kabiliyetli olan Suat Şakir sayesinde özellikle Almanların çok önemli plan ve stratejileri hakkında hayati bilgilere ulaşılmıştır. Yine Suat Şakir, Irak Kralı Faysal'ın kardeşi Prens Zeyd ile evli olan ablası Fahrelnisa Zeyd sayesinde, Irak ve Ürdün'de iktidarda bulunan Haşimi ailesi ile ilgili gelişmeleri de takip ederek ilgili devlet kurumlarına aktarmıştır. Suat Şakir Kabaağaçlı'nın bu ve benzer görevleri hakkında daha ayrıntılı bilgileri ise, Murat Bardakçı'ya ait ilgili yazıda ve de Polat Safi tarafından yayınlanan Milli İstihbarat Teşkilatı isimli kitapta bulabilirsiniz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.